Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım p0gp. Dead Space'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer ki oyun bana izin verirse. <laughs> Sağlam basacağım bu hayatta. Sağlam kayacağım bu hayatta. Sağlamsa, no sağ. Sağlamsa, no sağ. Bu oyunun eğimine, hiçbir şeyine alışamayacağım. Ay sokayım ya. Şimdi özel gücümü... Dur. Özel gücümü neyle kullanıyordum? C ile kullanıyordum. Güzel. Tamam. İlk buraya gidelim. Gidelim buraya. Oo, ışıklar söndü. Ha, süper. Tam benlik bir ortam oldu şu an.
Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism.
Tamam. Abi sen burada bir şey var. Tamam al. Ne alacağız buradan? Alalım abi. Belki bir işe yarayabilir. Power node acquired. Inventory'yi açalım. Enter select. Use. Ha, gücümüzü doldurdu. Çok güzel. Çok güzel. Burada da var bir şey. Status recharge diyor. Manual attach close. Close. Close dediği pençe olması lazım. Al, para aldık. Oo, yaratık mı gel?
Sorry, Trash.
Allah.
We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader's fried.
Ah! Neresini sıkacağım? Neresini sıkacağım?
I need a stasis module brought down here now. We don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system.
İğrenç şey. Ay, nereye sıkacağımı da söylemiyor ki. Tamam. Bu gitti. Şimdi diğerine de şey yapmam lazım galiba. Ah, burada. Süper. Şimdi gelip buna basabilirim o zaman. Hadi geri. Niye geri gelmiyor? Allah, bozuldu değil mi? Aa. Abi bir dakika, diğeri öyle takılı kalmadı. Daha bir daha mı yapacağım? Oh. Abi neresine sıkacağımı söyleyebilir misin? Biri iğrenç. Sıkıyor mu amına? Abi! Ne kadar iğrenç bir yaratık bu böyle, inanamıyorum ya. Ne kadar iğrenç bir şey ya. Ama kafa çıkıyor. Heh. Çabuk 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 git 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 git. Anladım. Aa, anladım. Anladım, bakın şimdi. Git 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 git. Şimdi basacağım. Çok iyiyim ben bu oyunda. Ben bu oyunda çok iyiyim abi. Gerçekten ben. Gördünüz mü aklımı nasıl kullandım? Gördünüz mü? Gördünüz mü aklımı nasıl kullandım? Aklımı. Akıl deniyor buna. Buyur canım. Yaptım. Aynen ben yaptım. Sen hiçbir bok yapmadın geri zekalı. Her şeyi ben yapıyorum zaten.
Faster the better. I can hear something crawling around out there.
Ya sus ya. Anca etrafta niye biri böyle şey, Allah amdan bacaklar. Hah, bunların ben galiba o yapay amlarına... Oh oh! Bu ne lan? Siktir git amına kodum biraz. Hah, space'miş o tuş. Space tuşunu arıyordum zaten. Tamam. Şimdi güzel. Şimdi nereye gideceğim bilmiyorum. Şöyle gidiyorum galiba. Bilmiyorum ki nereye gideceğim abi. Daha da aşağı ineceğim ha. Ben zaten oradan gelmedim mi? Ben buradan mı geldim? Yo. Dur bir saniye, şunu kırabiliyor muyum? Evet. Aa, bunlar kırılıyormuş. Oha, canım gitmiş lan. Canımızı arttıralım da aynen. Burada bir inventör falan bir şey bulabilecek miyim o zaman? Güzel. Plazma enerji. Oh! Bir sürü plazma. Bunlar herhalde bu silahın kurşunu olarak değil mi? Çünkü mantık olarak öyle olması lazım. Plazma enerji ateş ediyorum yani. Acaba oyunda banka falan mı? Burası da kilitli. O zaman tek çare zaten buradan gitmek. Gidelim abi. Ben ki buradan... Abi gene mi? Bir kez yerim onu. Şimdi bassam bunu. Tamam. Neyi recharge ettim bilmiyorum ama. <coughs> Ha, şunu kıralım. Aa, geliyor gene. Allah. Allah, koşuyor bir de. Abi bu ne? Bu ne abi? Abi bu... Ah, çok kötü abi. Çok kötü yaratıklar ya. Bunlar ne kadar iğrenç yaratıklar. Tövbe tövbe ya.
Bu oyunu yapanın psikolojik problemleri varmış ya. Yaratığa bak ya. Omurgasından kafa çıkıyor. Amından pipi çıkıyor. Seks yaparken zamanı doldurmuşlar.
Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside.
Nerede peki? Somewhere Inside da nerede? Bunları kırabiliyor muyum? Kıramıyorum. Böyle gideceğim. Şuraya gidelim o zaman. Buraya gitme dediğine göre kesin burada bana yararlı bir şey. Ha ben buradan geldim zaten. İyi, buraya gitmeye gerek yok. Ben niçin o elektriği açmadım da bir için açmıştım yani. Bir saniye. Buraya zaten gidilmiyor. Oh! Abi. Bunun burasını ateş edeceğim galiba, değil mi? Ben bunu bacağına ateş edeceğim. Hala neresine ateş edeceğimi anlamadım. Şu sağdakileri alayım da öyle bir save edeyim, bana izin ver oyun. Çünkü ben bunları unuturum save'den başladıktan sonra. Kadın mı? Abi ya şu güzelliğe bak Rahim'in. Tamam. Şimdi ikinci bir kayıt yapalım. Bir şey unutursak geri dönüp tekrar oynama şansımız olsun ya da bir oyunda hata mata olursa.
This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything.
Isaac, you still need to find the data board to the tram computer.
Cutter mı?
It's in the maintenance bay.
Benim başka silahım yok ya.
Isaac, it's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay.
Maintenance Bay neresi? Açıldı. Şimdi bunların omurgalarını ateş edeceğim anladığım kadarıyla. Çünkü şu ne abi? O patlayıcı değil mi? Tahmin etmiştim öyle bir şey olacak. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Abi, abi. Saçmalama. Geri zekalı. Abi siktirin gidin amına koyayım. Bu oyunu yapan da sikeyim. Geberin, Allah belanızı versin. Allah be hepinizin belasını versin inşallah. Geri al götünü amına koyayım. Sen de al. İyi bari ateş ettiğim plazmada yerden toplayabiliyorum da ben bunların omurgalarına bir saniye. Neresine ateş et dedi? Gene kaçırdım ya. Bu Nazi zombies oynamışlar bunlar resmen. Hop hop hop. Hop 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 hop. Aman aman. Bak. Bak.
Neresine ateş edeceğimi hala anlamış değilim ya. Ama acayip fışkırtıyor yani böyle çocuk. Yorum yapan biri yorum yapıp neresine ateş etmem gerektiğini söylerse. Burada ne var? Niye oradan patlayıcı yuvarlıyorlar bilmiyorum ama. Dur. Allah! Ne zaman oyun haber verecektin arkamda yaratık var diye? Burası sanırım kapalı olacak. Evet, tahmin ettiğim gibi. Arkamda yaratık falan da gelmiyor. Güzel. Burada bakmakta bir zarar geleceğini düşünmüyorum. Buraya bir bakalım. Açılmıyor. Zaten buradan geldim, doğru. Abi asansöre binmedim. İnanamıyorum. Allah kahretsin beni. Nasıl bir salağım ben ya. Ben nasıl bir salağım ya. Ben buradan gelmedim mi zaten? Hay sokayım beynime ya. Beynime sokayım ya. Niye tekrar geldiğim yere geri gittim ki ben anlamadım. Parmaklarımı bir çıtlatayım. Ah. Maintenance key'i bulmaya çalışıyorum değil mi galiba? Çok güzel. Tamam geldik galiba. Aynen. Niye asansöre salakça bir şarkı koymamışlar? Ben herhalde en çok yaratığın olduğu yeri... O bir şey varmış, güzel. Şöyle... Ah. Oo, bir kez daha. Oh. Aa ne güzel düşüyorlar. Buradan gidelim. Nereye gideceğimizi bilmiyorum ama şöyle bir... Ha, buna basmak lazım bir de. Her şey böyle lazerden mazerden, hala asansörler tuşla çalışıyor ya. Ne bileyim, saçma değil mi ya? Böyle insan varlığını. Allahu Ekber. Gene bir tane salak bir ses geldiğine göre buradan böyle bir tane mor ünite. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Bunları öldürmenin en mantıklı yeri bunları yere düşürüp sonra omurgalarına ateş edeceğim de. Bir daha sakın beni böyle... Allah. Böylece 3 kurşunda ölüyorlar gördüğünüz gibi. Evet, anladım. Şunu da alalım. Güzel. Şunu da alalım.
Maintenance key mi aldım? Evet. Tamam. Geldiğimiz yere geri gideceğiz galiba. Abi üstüme koşuyor bir de ya. Gel hadi pezevenk. Canlanırsan ağzına sıçarım seni. Geber. Yalnız bunun da tekmesi ne kadar güçlüyse maşallah. Bir tekme atıyor. Bacağı parçalanıyor. Ya da yaratık çok yumuşak. Ha? Pis yaratık. Abi niye tıklamam lazım asansöre? Çok saçma değil mi? Yani çok gerçekçi güzeldi. Yani çok gerçekçi derken ama neresi gerçekçiyse artık. Götten bacaklı Allahu Ekber. Abi. Abi bu tür şeyler yapmayın bana ya. Lütfen bu tür espriler yapmayın yani. Bu oyun sinirlerimi bozmaya başladı. Zor yapmamızın sebebi eğlen... Hop. Hop. Güzel. Şimdi bu varilleri şimdi kullanacağız galiba anladığım kadarıyla. Gene bir yerden ses geliyor ama... Açıl. Güzel. Arkamdan yaratık gelecek değil mi? Aha. Bir sürü parlayan şey, hepsini al. Access bench de abi. Güzel. Hah. Koy silahı. Şimdi. Rig, hit points. Can galiba bu. Energy. Stasis module. Plazma. Select. Şimdi. Reload. Damage'ı arttırmak istiyorum. Yes. Tamam. Damage artsın. Diğerlerini daha sonra arttırırız. Oyunu izlemek, şimdi bu oyunda çok böyle heyecanlıyorum, yapamıyorum. Çünkü oyun ağır işliyor, bir de çok yoğun bir oyun. Ne demek istediğimi anladığınızı bilmiyorum ama umarım anlamışsınızdır. Ve oyun acayip şu an bana çok... Ben böyle oradan buradan bir şeyler toplayıp şeyle oyunları çok seviyorum.
That's it, Isaac. Take the board back to tram control and slot it into the computer array.
Allah, yaratık geldi ya.
That should get the tram system back online.
Bir saniye. Omurgasından vurunca bir kez de ölmesi gerekmiyor mu? Allah'ım pes etmiyor orospu ya. Siktir git ya. Yeter artık ya. Seninle mi uğraşacağım ya? Bunu ben parçaladım değil mi onu ya? Kurşunlar nerede? Ne kadar benim plazmam kaldı? Bir sürü plazma var. Oh.
Güzel. Güzel. Şu kurşunları alalım da YouTube'dan bir iki video izlemiştim. Hani Dead Space serisine başlamadan Dead Space nasıl bir oyuna giriyorum, oynayayım mı oynamayayım mı diye. Bayağı plazma cutter'lar önemli gibi gözüküyor. Herkes böyle plazmaları şey yapıyordu yani. Her yerden plazma toplamaya çalışıyor. Aman aman aman. Hiç güvenmiyorum hiç kimseye bu oyunda. Hop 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 hop, seni öldürmüştüm ben. Tamam, güzel. Teknik bu. İki bacağı bir tane omur diye. Daha iyi bir öldürme yolu biliyorsanız lütfen çekinmeyin, söyleyin yani. Hah, asansör canı güzel. Buna ben basmıyorum galiba, ben basıyorum. Şu asansörleri de anlamıyorum iki taraflı. Hiçbir hayatım boyunca hiçbir zaman da anlamadım. Bir kez girmiştim içine. İki bina yan yana duruyordu. İndim, bir anda diğerinin kapısından çıktım, kafayı yemiştim. Almontir hatta yani İstanbul'da oturanlar için. Hop. Bacak arana ateş ettim ya. Ne kadar gerizekalıyım ya. Dur. Pes etmiyorlar ya. Gerçekten helal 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 demek lazım ya yani. Bir kez daha save edelim. Ha ben bir de medium'da oynuyorum. Oo, bir de zorda oynasam da Allah bilir ne olacak. Tamam. Plazmaların durumu nasıl? İyi, güzel. Oradan gitmem gerekiyor. Buraya bakalım, bu kapı açık. Buraya bakmayalım yani. Dur, şu adamın kafasına bir tekme at. Tamam, şimdi geri gidebilirim mutlu mutlu. Geldim abi. Açıl. Çok hoş. Bu ne? Oo, böyle bir olay da mı var? Bak ben bundan haberim yoktu. Çok güzel bu. Tamam.
Tram control computer now online.
Ödevi bitirdik. Ay, görev bitirdik. Ödev dedim ya. Parayı da al. Çok güzel. Aa, burada da save station var. İyi o zaman göre şey yapalım. Bölüm bitirelim.
Shipwide tram system reinitialized.
Tamam.
All trams now operational. Tram arriving at flight deck station. Quarantine lifted.
Ne oldu? Niye?
All right, we're on board and heading to the bridge. Good work.
Ben de geliyorum baba.
Strange. The quarantine just lifted.
Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us. Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch.
Ha, parlıyor musun?
We'll find out what we can from the bridge and meet you there.
Tamam. Tamam.
If we live that long. You're out of your league, Hammond.
Şakacı.
This is suicide. We're going to die out here.
Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels.
Şakacılar. Ha, bunlar gitmişler.
But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you.
Ha.
Do we understand each other?
Vay, Vitor Vitachu. Filmlerde hep nefret etmişim o sahnelerden.
Just get us out of here alive.
Şimdi kayıt ha. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Seri hoşunuza gidiyorsa ve desteklemek istiyorsanız beğenmeyi ya da videolarımı ya da kanalımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İlk videoyu kaçırdıysanız serinin ilk videosunu ekrana tıklayarak izleyebilirsiniz ve ayrıca YouTube'a hangi oyunların videolarını koyduğumu ve koyacağımı merak ediyorsanız resimde görüyorsunuz zaten serilerin isimlerini. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.